Harika bir proje ile karşınızdayım. Importor airdrop'una katılacağız. IMT token kazanacağız. Daha fazla airdrop'lara katılmak için Telegram grubumuza bekliyoruz. Burada ne yapıyoruz? Bunları detaylı bir şekilde güncellemesini yapıyoruz. E-posta adresimiz ile girişimizi sağlıyoruz. Sağladıktan sonra misyon kısmına gelip Twitter görevlerini yapıyoruz. Buradaki görevleri yaptıkça bize ne yapıyor? Puan kasıyor. Bu puan karşılığı IMT token'e dönüşecek TGE zamanında. Bakın benim burada bir cüzdanım var. Bu cüzdanı nasıl oluşturuyoruz? Buraya geliyoruz. Buradan pasaport kısmına tıklıyoruz. E-posta adresimiz ile kaydoluyoruz. Bize cüzdan adresi veriyor. Bu cüzdan adresi bizim TGE zamanında IMT token'e dönüşecek. Misyon kısmına gelip buradan ne yapıyoruz? Biz Twitter hesabımızı buraya bağlıyoruz. Görevlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde puanımızı aldık arkadaşlar. Sonra dağ kısmına gelip arkadaşlar günlük check yapıyoruz. Yani günlük girişlerimizi yapıyoruz. Daha sonra Discord hesabımızı bağlayıp şu an hata verdiği için bunu gösteremiyorum. Discord hesabımızı bağladıktan sonra ayrıca de bir tane daha günlük giriş alıyoruz arkadaşlar. Referans bölümüne gelince her referans 110 tane puan veriyor. Yani ne kadar referans getirirsek kazancımız o kadar çok oluyor arkadaşlar. Olayı anladınız mı? Günlük giriş yaparak puan topluyoruz. Günlük misyon bölümüne gelip buradaki görevleri yaparak ekstradan puan kazanıyoruz. Uygulama bir oyun projesi olduğu için bunu telefonumuza yükleyip e-posta adresimiz ile giriş yapınca misyon kısmından burada görevi var. Ayrıca o görevi de yaparsanız ekstradan fazla airdrop alırsınız. Arkadaşlar bu videolar, bu projeler sizler için. Beğenip abone olmayı, yorum atarak algoritmayı çalıştırmamız gerekiyor daha fazla kitleye ulaşmak için.